Suriye'de kimyasal silah kullanımının ardından yapılacak olası müdahaleye maruz kalmak istemeyen Suriyeliler Türkiye'ye gelmeye devam ediyor. Türkiye-Suriye sınır hattında Suriye'ye olası müdahale nedeniyle herhangi bir askeri hareketlilik yaşanmıyor. Hatay'ın Kırıkkale ilçesinde bulunan radar üssünde konuşlandırılan hava sistemlerinin yer aldığı bölgede de askeri bir hareketlilik gözlenmiyor ancak sınır hattında özellikle kaçakçılık faaliyetlerinin önlenmesi için zırhlı araçlar bekliyor. Radar üssü aralıksız olarak çalışıyor. Radar üssünde Stinger ve Ayhak füzeleri bulunuyor. Ülkelerindeki iç karışıklıktan kaçan Suriyeliler Türkiye sınırına geliyor. Suriye'den araçlarla sınır hattındaki zeytinlik alanlara bırakılan aileler buradan Türkiye'deki yakınları tarafından alınarak Türkiye'ye geçiş yapıyor. Sınır hattında güvenliği sağlayan askeri timler zaman zaman sınır hattından Türkiye'ye geçiş yapmak isteyen Suriyeli aileleri durduruyor. Askerler kadın ve çocukların Türkiye'ye girişlerine izin verirken gençlerin girişlerini durduruyor. Hatay'ın Suriye'ye açılan sınır kapılarından biri olan Cilvegözü sınır kapısı da müdahale sinyallerinin ardından hareketlendi. Pasaportlarıyla Türkiye'ye giriş yapan Suriyeliler buradan araçlara binerek Antakya merkeze doğru hareket ediyor.
Ya Hakim! Ya Hakim! Ya Hakim!